Günaydın herkese. Pazar sabahından herkese günaydın. Ben video çekiyorum diye bilmiyorum, <laughs> yanlış çekmemişim. Hani söküm yaptım. Kargo videosu olacaktı. Söküm yaptım. Çekmemişim maalesef. Yapacak bir şey yok. Ben şöyle tek tek anlatayım. Böyle Victor aldı. Böyle Victor aldı düzüden. Ben bunu hediye olarak ekledim. Varietasını. Suyun bu kadar aldı. Yanına bunu da ekledim. Böyle oldu. Bir de bundan kestim birazcık köklü olarak. Hani köküne inşallah bir şey olmasın. Olsa da yani köklenir, sorun değil. Nazlı bir tür değil. Bir de şu tepsi, şu sepet onun. Bunu aldı. Spotted Deer. Ben bunun yanına böyle bunu ekledim. Saksısı da olsun taşsın inşallah. Bir de böyle yani şeyle Mendoza istedi. Ben bu kadar. Çünkü bu kadar ekledim. Bir de şu Blue Waves'i aldı. Çok güzel bir tür. Hani bunu ben bu türü severek aldım. Tek kafa aldım. Kestim. Ben aldığımda kesiyorum. Köklendiriyorum. Gövdeden de yavru alıyorum. Şöyle yapraklarını da yatırıyorum. Hani kestiğinizde yaprakları çıkıyor. İlla ki ister istemez. Yapraklarını da yatırıyorum. Yapraklarını da yavru veriyor. Öyle çoğaltabilirsiniz demek istiyorum. Şunu aldı. Bunu aldı. Bunu aldı. Kargo Seyhun Hanımcığım. İstanbul. Daha bir hafta önce Enyonum almıştı. Şimdi sukulent siparişini verdi. Güle güle sağlıklı günlerde huzurla mutlulukla büyütsün inşallah. Saksıları dolsun taşsın. Şöyle arıza aldı. Zaten bereketli tür çoğu. Yani kendi kendine yavrulayan o kadar hepsi bereketli yani. Hangisini göstersem. Tamam. Bu hediye olarak. Çünkü bunu istedi sonra vazgeçti. Ben bunu hediye olarak koydum. Hediye olarak da yani istediği tür oldu vazgeçtiyse ben onu eklemeye çalışıyorum ya da değil de ve şey hani aldığı türleri hani saksısı küçükse eklemeye çalışıyorum. Yani düz olanı aldığı için Victor'u ekledim.
Öyle. Şöyle devam edelim. Bu da çok bereketli bir tür. Pembe oluyor. Bu da kızarıyor. Atlantis. Zaten iki tane bebeği geliyor altından. Çok güzel. Aa, çok güzel çoğalıyor hepsi. Bu da şey hani neydi bu? Shangri-La. Turuncu oluyor. Bu da Pink Peach. Bu da çok güzel pembeleşiyor. Şöyle Seyhan Hanımcının aldığı kargosu. Ben bu kargo işine topraklarını arındıracağım. Böyle tepside hazır tutacağım. Çünkü 2 gün sonra kargo çıkartacağım. Yine başka kargolarımda yani şey yapacağım. Topraktan arındıracağım. Çünkü öyle bekletelim ki hani sıcak olduğu için yolda zarar görmemesi için yapraklar biraz şey olması lazım. Soğulu giderse biraz problem olabilir. Biraz susuz kalması lazım. O yüzden öyle. Burada yaprak dizmiştim ben. Hani 2 gündür bu saksıya yaprak dizmeye çalışıyorum valla. Çıkıyorum, yaprak diziyorum, bir işim yapıyorum, sipariş alıyorum, yaprak diziyorum. Hani öyle. Çok şükür ki yani bitirdim bu saksıyı. Ama buraya güneş geliyor. Şimdi önceden ben orada tutuyordum. Şimdi şemsiye tutacağım sadece. Şemsiye kuruyacak inşallah. Çünkü oraya biraz zor olur bence diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. İşte bu çok güzel yani. Tinkerbell bereketli bir tür. Rolly de bereketli. Bu da gördüğüm kadarıyla. Bu çok nazlıymış ama. Bu da güzel, bereketli bir tür. Gördüğünüz gibi. Maşallah bu Albert Barnes Variat. Bu da bereketli bir tür. Graptoveria ailesinden. Victor Ken. Görüyorsunuz her yaprak bebek veriyor. Her yaprak bebek veriyor. Bir de ay bu ne olmuş? Şöyle bırakalım. Toprağa böyle dikelim. Kök atsın. Bunu da bir takipçim aldı. Çok güzel seçim. Çünkü kristal sevenler için güzel bir seçim. Hem kristatı var hem iki tane düzü var. Bir saksıya dikerse bu zaten hemen dolduruyor. Yani nazlı bir tür değil. Ben de en azından yani nazlı olduğunu görmedim. Gördüğünüz gibi gövden kestiğimde gövdeden pıtır pıtır yavru geliyor.
Bu suyun da aynı şekilde ama bunu ben şey almam gerek. Güneş bunu büyümesine izin vermiyor. Kenara almam gerek. Şöyle. Purple Delight. Bu da her yapraktan. Graptoveria zaten öyleymiş. Yani yapraktan yavru geliyor. Gelmiyor değil. Gövdeden de yavru pıtır pıtır geliyor. Suyu sevmiyorlar. Fazla suyu tolere edemiyorlar. Böyle. Lenora Dian. <clears throat> Ben bu saksıyı şey yaptım. Hani sıkışıktı çok. İçinden aldım. Ayrı saksı yaptım. Bunları da böyle rahatlattım. Bir de ne demek istiyorum? Şöyle bir saksılarıma ben öyle yani Glory gibi hani buya uzayan, hani gövdesi görünen türler dikmek istiyorum. Yani mesela Mibina gibi. Çok yakışıyor. O yüzden Podgi de okey. Tam buna göre. Bu da tam bu saksına göre. Ben bazen bitkilere bakıyorum. Hangi saksı yakışıyorsa onu dikiyorum. Hani saksıya bitkini yakıştırmaya çalışıyorum. Hani aldık yapmıyorum. Bilmiyorum. Öyle bir huyum var. Birazcık şeyim yani bu konuda. Hani o saksıyla bu bitki güzel durur diye öyle dikiyorum. Bunu diyorum işte bunun için ayrı bir saksı, şu saksıyı düşünüyorum. Bu saksını dün ben şey yaptım içinden. Hani Pink Peach'ı başka saksıya diktim. Bu saksıyı düşünüyorum. Bunun için. Bunu ayrı bir saksı yapacağım kendim için. Bunları da çoğalttıklarını da o saksıya dikeceğim. Öyle daha güzel durur diye umuyorum. Bunu da bayılıyorum. Saksı yakışmıyor. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü saksı yakışmıyor derken yakışırdı da böyle böyle olmasaydı. Kırıldı. Ben yine şey yapmaya çalıştım. Atmaya kıyamadım. Çok güzel bir tür bu da. Sevdiğim türlerden. Şöyle. Ezer. Dark Opal. Bu da maşallah büyüdü. Her bir kendine gelemiyor ya. Öyle duruyor ama sert tutunmuş. Hani ortadan gelen yaprak var. Hız yani çok yavaş. Here çok yavaş. Here veriyat. Şöyle.
Buradan bir ablamızdan siparişini aldım. Subsesilis, onu içinden çıkarmam gerek. O yüzden bu subsesilisi yarıydı. O saksını buradan şey yaptım. Yerine koyacağım. Ablamız çok kibar, çok nazlı, nazik, çok iyi kalpli olduğu o kadar belli ki konuşmasından insan belli oluyor. En azından ya da ben mi hemen şey yapıyorum, fark ediyorum. İkizler burcuyum. Öyle söyleyeyim. Her şeye önem veriyorum. Hani bir de neyse, kendimden bahsetmeyeyim. Böyle Purple Delight buradan çıkardım. Ayrı saksı yaptım. Purple Delight Graptoveria ailesinden, fazla su sevmeyen. Ametisium Atlantis güzelliğim. Bundan da büyümeye geçti. O yüzden yaprak aldım ama daha gövdeden kesemiyorum. Çünkü öyle kesecek bir gövde değil. Daha birkaç yaprak daha almam gerekir ki, büyümesi gerekir ki birkaç daha yaprak alayım. Ondan sonra gövdesini keseyim. Bunu köklendireyim. Bu sonbaharda olacak ama yaprak aldım zaten çoğaltmak için. Yani anlatıyorum tek tek, siz de öyle yapabilirsiniz. Yani gövdesini biraz uzaltıyorum yaprak ala ala. Zaten yapraktan yavru geliyor. Ondan sonra gövdesini kesiyorum. Ondan sonra gövdesi köklendiriyorum. İşte yapraktan yavru veriyor. Gövdeden yavru veriyor. Kendi kendine çoğalıp gidiyor. İşte ben öyle çoğaltıyorum. Şöyle yaptıklarımı anlatıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Yani çoğaltmak isteyenler tabii. İlla ki yani çoğaltın derim. Çünkü kaybedebiliriz. Suyunu fazla kaçırmış olabiliriz. Bir şeyler bir şeyler yani illa ki belki de yani kaybedebiliriz. Hani yedek olsun. Yedek olsun derim. Bu hibrit tür, hibrit türler yani vermiyordular. Ben denedim, verdi. Bilmiyorum. Verdi bana. Bebek verdi. Bu türü çok hoşuma gitti. Bayıldım ben bu tura. Bir de düzüne de bayıldım ben buna. Şöyle. Bu güzelliğim aynı yerde duruyor. İnşallah aynı önceki halini döner. İnşallah. Bir takipçim sormuş. Kabarıyor. O kadar güzel kabarıyor ki enteresan bir şekilde. Bir de kanlanıyor. Bu kadar sukulent hani baktım. Bunun gibi etkilenmedim yani. Bu beni çok etkiledi.
Zaten kabarıp da yani şey olmuş belli zaten de. Ama bu kabarıcıklar o kadar çok güzeldi ki. Neyse ben onu inşallah yine eski haline getiririm. Böyle. Çünkü yeri aynı yerde duruyor. Yerinden yani oynatmayacağım. Bitkilerinizi yerine oynamayın derim. Belki de düşünüyordur. Daha bir takipçim aldı bunları. Hani bir iki daha ben ayırmadım. Bugün hani kargoları ayırmaya çalışırım. Şöyle. Şöyle devam edelim. Sert rose güzelliği. Biraz önce ben video çektiğimde buradan geçtim. İşte baktım ben birden bir aa diye karga yemiş maalesef. Üzüldüm. Bunu ben alacağım kenara çünkü Madonna o. Çok güzel bir tür. Bill Gates'le Madonna. Onu ben oradan kaldırmam gerek. Bir de bu hediyeydi. Bakın nasıl güzelleşti bu. Çok güzelleşti. Buna ben dün su verdim. Kendine geldi. Çok güzel çoğalıyor. Şöyle. Bu saksıyı da kenara alayım ki köşeye alayım. Hani şey olsun. O gövdeden güzel yavru verdi. Şu an bakıyorum ki kurumuş. Hani güneşte kaldığı için. Küçücük oluyor yavrular. O da kurup gidiyor. Böyle. Şimdi ön terası geçelim. Ön terasa geldik. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ay çok güzel. Vallahi dün esinti vardı. Akşam esinti olunca ben hemen su veriyorum. Hani bebeklere, su isteyen anaçlara. Şimdi güzelliğine bakın. İşte su vermeye çalıştım dün akşam. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Şu an enyonum alanlar var. Hani yeni başlayanlar için söyleyeyim. Alanlar zaten bilip alıyor diye düşünüyorum. Hani enyonumu var diye düşünüyorum. Hani enyonum alanlar yeni başlayanlar için Lütfen nemli toprağa dikin. Hani sulamayın. Nemli toprakta kalsın. Böyle çubuklarla yani yanlarından destekleyin. Her hafta böyle nemlendirin. Sadece nemlendirin. Su vermeyin. Nemli kalsın azıcık toprak. Kök çürümesi yaşamaması için. Bir de kokopit toprağa dikin. Kokopit toprağı daha iyi tutunuyor. Hani bebekler de kokopit toprağına dikerseniz daha iyi tutunuyor. Öyle biraz yani bunun aklımda kalmıştı, söyleyeyim istedim. Bu güzeli satıldı. Onu ayırmam gerek oradan. Bugün Seyhun Hanım'ın, sonra bir ablam var. Ablamızın kargosunu ayırayım. Şöyle. Bak şu güzelliğe bakın. Bazıları hani şeyler yapıştırdım fiyatlı olarak. Fiyatı belli. Hani onu göstermek istemiyorum. Ay neyse artık. Olan oldu. Şöyle bebeklere dün su verdim. Bir de şu güzelliğini göstermek istiyorum. Burada veda edelim. Lütfen destek olursanız çok sevinirim. Abone olup bir yorum, bir emoji falan ya da destek olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.